Ey nuru basar, sen böyle bakma sükût et. Allah bilir senin canın yakma sükût et. Meclis-i kemalide satılır gevher-i ifhan, bezmi nadanide sakın satma sükût et. Sen kendini teslimi hak et, etme cedel kim. Hakkını hak ishar eder, çatma sükût et. Erbab-ı kemal nezd-i ilahide sevilir, ehli dilin sözlerini etme sükût et. Sırrı sakın bibasarra olma refik hiç. Sen ehli dili ehli zevke katma sükût et. Gel eyleme hiç mahluk-u hüdaya ihanet, her şahsın hukukunu gözet, eyle siyanet. Sen sıdk ile gel hakka rücu eyle gönülden, hem bir ere el ver muti ol eyle riayet. Mirat-ı dili tasfiye kıl rengi sivadan. Gel gir tariki aşka devam eyle be gayet. Hem durma sayet leylü nehar. Aşk ile her an iksarı zikr vesiledir hakka nihayet. Çün izdiyad-ı zikr ile aşk hasıl olur bil. Sen daim ver huzur ile zikre metanet. Hiç beyti dile koma sivayı hazer et. Kalp arş-ı hüdadır, bana çok eyle riayet. Tut sırrıya bu pendimi hiç eğlenme şüphesiz. Çok var buna dair nice hadis ve rivayet. La ilahe illallah Muhammed'dir Resulullah. Hakikatta bu minber makamı şah-ı risalettir. Halik-i kainatın fesem emrin istima eyler, mümkünatta müesses icra ve âli hitabettir. Hulusu kalb ile dur, huzuru hakka sükût eyle, huzuru hakka daim menba-ı feyz hidayettir. Bu bir ihsan-ı hüdadır Muhammed ümmetine, misal-i müminin için ma sivadan feragattir. Sırr ya divanı haktır, huzur et ellerin bağla, bu dergâh-ı hüdaya bab-ı miracı saadettir. Salika bulmak ister isen iki cihanda felah, terk edip fıskı fücuru ol daim ehli salah. Kizb-i bühtan eyleyip hiç halka azar eyleme, öyle say eyle ki ola kavle fiilin hep esah. Her hususta harama el sürme eyle içtinab. Kesbeyle helali ye iç sana çün olmuş mübah. Emri nef ile amil ol, etme ülfet nas ile. Şer'i amel kalbi zikret, lazım sana iki cenah. Durma zikri hüdaya et devam durma sakın. Vermek istersen eğer kalbine sırrı inşirah.
İktida et aşka salik, kibri kıl olma glas. Kalbi salik arıdır, aşkı hak et niyaz. Deryayı aşka gark ol, temevvüş daim, et temevvüş daima. Zevki meserretle dol, et sırrı hakla istigas. Aşk ile vasıl olur hakka aşıklar şüphesiz. Ara bu esrarı daim gülzar dildedir has. Aşkı haktır on sekiz bin alemi hayran eden, seyreder ahvali aşkı daima ehli icaz. Sırrıya tac etti başa sırrı aşkı salikan, oldu gark deryayı konama aşıkan ihfaz. Sırrının kalbinde senin yerin var. O yer senindir, hiç kimse giremez. Hem orada senin bir gülşenin var. O gülşenden kimse bir gül deremez. Sana mahsustur o gülzeri rana, bekçisi var kimseye yol veremez. Sırrının sırrıdır emiri kalbim, o mertebeye hiç kimse eremez. Ne kadar dilruba olursa olsun o babın eşiğine yüz süremez. Nedir ya Rabbi sırrıdaki sırrın? Bu sırrıya kimsenin eli eremez. Ciğer kanı ile yazılmış yer için sırrı gibi kimse canın veremez. Gel zikret gece gündüz Allah'a erem dersen. Terk eyle masivayı Allah'a erem dersen. Daim agah oluptur huzuru hakka müdam. Aşk ile dol lebalep Allah'a erem dersen. Daim sen intizar et gelir feyzi ilahi. Bekle kalbin kapısın Allah'a erem dersen. Aşkın şarabın iç mestu müdam ol yürü. Gülşeni dile var göç Allah'a erem dersen. Terk eyle varı yoğu sabit oldur huzurda. Gözün ayırma bir an Allah'a erem dersen. Aşkın çoktur belası yakar düştüğü yeri. Sabret ateşi aşkla Allah'a erem dersen. Ayrılma hiç izinden, gayb etme gözünden. Sırrı terk eyle canı Allah'a erem dersen.